Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında sizlerin paralarını kapanlar olmuş. Basbayağı bunlar televizyon kanalları aracılığıyla veya internette kurdukları televizyon kanalları veya sosyal medyadan sizlere ulaşıp mali müşavir, danışman veya avukat olarak sizlerden paralar koparttılar bazılarınızdan. Ama benim uyarılarımdan sonra bunların e, ekmekleri ellerinden biraz alındı. Ama yine taktik değiştirip başka yollarla ulaşmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, önceki videolarımda sizleri uyardım. Son videolarımda da ne koydum? Gelir İdaresi Başkanlığı yeniden gurbetçiden, yabancıdan e, Türkiye'ye para getirmesini istiyor döviz olarak. Ne dedim? Bu, bunu isteyen Gelir İdaresi Başkanlığı bu sene zor paylaşım yapar. Ne söyledim sizlere? Ne diyordum? Benim burada söylediklerim sizlere, yetkililere iletiyorum yine. Yine ilettim arkadaşlar, en yukarıya kadar gitti yine. Bu konuda yani paylaşım bu sene nasıl yapılacak bu şartlarda? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın videosunu biraz sonra yine koyacağım. Ama bizim e, hedefimiz şu anda bu videomun hedefine kapkaççılara sakın para kaptırmayız arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar kapkaççı. Bakınız. Gelir İdaresi Başkanlığı diyor ki e, bu e, otomatik bilgi paylaşımını kişisel verilerin koruma kanununa aykırı olarak düşünüp bu yönde e, girişim yaparsanız engelleyemezsiniz. Yani bu kişisel verilerin koruma kanununa aykırı değil. Diyor ki bunu diyor, mahkemeye dava açmak, dilekçe vermekle veyahut normal bize dilekçe yazmakla engelleyemezsiniz. Ne yapıyorlar? Size dilekçe yazmaya, yazdırtmaya çalışıyorlar. İşte gelin itiraz edelim. Kişisel verilere aykırıdır diye. Ne yapıyorlar? yüz elli, iki yüz ne kopartırsa sizden para kopartıp dilekçe yazdırtmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli rehberi olmaz diyor. Bunlar ne yapıyorlar? Sizden bu yönde para koparttılar. Arkadaşlar bunların hepsini mahkemeye verebilirsiniz. Avrupa'da vermeyin. Türkiye'de şikayet edin. Verdiğiniz paranın da makbuzu varsa ki zannetmiyorum bazıları makbuzsuz veya bankanızdan ödemişseniz ben buna şunu ödedim, şu e, dilekçeyi bana yazdı diye bunları şikayet edersiniz. Bunlar ceza alırlar, paralarınızı da geri alma durumunuz olabilir. Aynı şekilde avukatlık hizmeti. Arkadaşlar bunlara da para vermeyiniz. Niye avukata para vereceksiniz Türkiye'de? Gel gel diyorlar. Niye gideceksin Türkiye avukatın yanına arkadaşlar? Gelir İdaresi Başkanlığı zaten demiş. Eğer demiş bundan kurtulmak istiyorsanız rehberin içine serpiştirmiş. Ne yapacaksınız? Adresiniz diye Türkiye'de olacak. Telefonunuz Türkiye telefon olacak ve mailiniz yurt dışını çağrıştırmayacak. Siz Türkiye'ye gittikten sonra yani gidip e, kendi şehriniz nerede diyelim Trabzonlusun. Trabzon'da git.
Nüfus dairesine adresini değiştir. Ondan sonra oradaki adresini al getir bankana ver. Telefon numarasını da orada e, ve Türkiye olsun. Ondan sonra da mailiniz yurt dışını çağrıştırmayacak. Yani mail zorunlu değil bazen. Ama telefon numarasını verirsiniz veya e, akrabalarınızın adresini verebilirsiniz. Köyde zaten hepimiz öyle veya böyle orada bir yerimiz var. Köyde e, adres olarak veya işte şehirde bir hakkınız adresini verebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için niye bin euro ödeyeceksiniz yani? Avukata gideceksin, avukat sana ne diyecek? Git nüfus dairesine. Gideceksin nüfus dairesine, ondan sonra geleceksin avukata, ne diyecek sana? Bunu da getir bankaya ver veya işte seninle bir zahmet edir oraya giderse şu bin euroyu da ver bana. Niye vereceksin ona ki bin euro? Yani bunu istemek, e, bu şekilde vatandaşa yardımcı olmak için televizyon programları yapanlar. Arkadaşlar basının amacı nedir? Diyor ki benim basın kartım var diyorlar ya ceplerinde. Bende de var. Ama basının amacı nedir? Vatandaşı aydınlatmak, vatandaşa doğruyu iletmek doğru şekilde. Bunlar ne yapıyorlar? Senin cebindeki parayı nasıl kapayım? Onun için programlar yapıyorlar. Arkadaşlar bunlar bir tane değil televizyonlar. Birkaç tane. Bana geliyor, ben biliyorum. Ben maalesef uydu kanalı seyretmediğim için internete rastlarsam bakıyorum. Yani benim uydu kanalım yok. Televizyonları seyretmiyorum. Avrupa televizyonu. Hatta Türkiye televizyonlarında, Finlandiya televizyonlarında ara sıra bakarım. Ben genelde yazmayla, okumayla işim. Arkadaşlar Gelir İdaresi Başkanlığı ne diyor? İsterseniz onu bir yine vereyim mi size? Diyor ki bunlara para kaptırmayınız diyor. Etki etmez diyor. Ve size bir belgelerini bir daha vereyim burada. Evet arkadaşlar, bunlara para kaptırmayınız. Devletin uyarısı bu. Benden devletin uyarısından ne yaptım? Aldım sizleri bilgilendim. Arkadaşlar Gelir İdaresi Başkanlığı ne yaptı? Önceki hafta. Diyor ki Türkiye'de vergi mükellefi olmayın. Olmamanız, olmanız önemli değil. Veya vatandaş olmanız önemli değil. Getirin dövizinizi, altınızı Türk bankalarına yatırınız. Müke, vergi mükellefi olmamak ne demek? Almanya'da yaşayan bir garip, e, gurbetçimiz e, adresi Almanya'dadır. O vergi müke, mükellefi değildir Türkiye'de. O ne yapacak? Getirip parasını Türkiye'ye yatıracak. Veya Almanya'da yaşayan bir e, İranlı e, Almanya'da yaşıyor ama diyor ki ben Türkiye'deki bir bankada hesabım olsun. Gidiyor orada Türkiye'de banka hesabı açıyor. Getiriyor dövizini oraya yatırıyor. Niye? Güvenli diyor. Evet. Veya Arap ülkeleri, diğer ülkelerin paraları var. Getiriyor yatırıyorlar. Vergi mükellefi değiller, vatandaş değiller. Bu ne demek? Yurt dışındakilere paranızı getirin. Kaynak, hesap sorulmuyor bunlar arkadaşlar. Zaten yastık altındaki parayı getirindiğine veya altınızı getirindiğine Türkiye'de de öyle çağrılar da Cumhurbaşkanımız da yaptı. Bu Gelir İdaresi'nin son videosundaki çağrısı Cumhurbaşkanımızın yirmi yedi Kasım iki bin yirmideki çağrısının aynısı. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bu son çağrısını bir daha sizden paylaşayım mı? Buyurun.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
Evet arkadaşlar, açık ve net, net olarak Gelir İdaresi Başkanlığı para getirin diyor. Bu aynı Gelir İdaresi Başkanlığı şimdi sizin bu sene otuz Haziran'a kadar diyelim yatırdığınız Türk bankalarına parayı ne yapacak? otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde o yatırdığınız para miktarını bulunduğunuz ülkeye bildirecek. Öyle mi? Bana diyorsun getir. Ondan sonra diyor ona seni ülkene bildireceğim. Yani burada çelişki büyük arkadaşlar. Dediğim gibi çelişkiyi ilettim. Tabii bunu ortaya çıkartan benim yani gene. Yani videodan alıp, çünkü alıyorum düşünüyorum arkadaşlar. Biz öyle veya böyle, yani önüme kağıt koyduğu zaman benim veya bir şey söylediğim zaman analiz yapıyorum. Analizi ne yapıyorum? Sizlere iletiyorum. Art niyetimiz yok. Paranızı kopartmaya çalışmıyorum. Bu önemli arkadaşlar. Çünkü paranızda gözüm olsa farklı söyleyeceğim o zaman. Ama ben ne? Allah rızası için yapıyorum. Çok dua alıyorum, biliyorum. Yani bana gelen bilgiler işte kahvelerde veya e, ondan sonra camilerde veya derneklerde benim fikirlerim, sizi bu videolarımdakiler ne yapıyor? Yayılıyor. Bir sekiz bin, sekiz bin diyelim, yüzde onunu çıkarsak sekiz bin kalıyor. Çünkü yüzde doksanı videolarımın Türkiye dışından seyrediliyor. Almanya birinci sırada elli, yüzde elli iki ile. Finlandiya, yaşadığım ülke Finlandiya yüzde yedi ile Hollanda'nın arkasından dördüncü sırada. Avustralya, Amerika, Kanada gibi ülkelerden de seyrediliyor. Yani bütün dünyanın her tarafında. Ne yapıyor arkadaşlar? sekiz bin kişi eğer bir video seyretmişse benim videomu, bu on yirmi kişiye yaymışsa bunu ne oluyor arkadaşlar? on olursa seksen bin olur. yirmi olursa yüz altmış, yüz elli, yüz altmış bin kişi olur ki onlar da birbirlerine yayarlar. Bunu dört ile çarpın aileyi altı yüz bin kişi demek arkadaşlar. Yani iyi bir e, kesime ulaşmış oluyoruz. Ha ne olur, ben yeni başladım bu YouTube e, e, aktif hale getirmeye. Sizin yapacağınız iş arkadaşlar benim videolarımı paylaşmanız, Facebook grubunuzda olur veya arkadaşlarınıza gönderiniz. Onlar da ileri doğru paylaş, e, aktarsınlar. Ha, YouTube'dan e, kanalıma abone olup zili de tıklarsanız anında bilgi alıyorsunuz. Tabii e, bunu e, bu iş bittikten sonra YouTube kanalıma abone olup çıkabilirsiniz. Ama arkadaşlar burada bir şey de var. YouTube kanalımın ne kadar fazla e, destekçisi olursa sesimiz o kadar daha gür çıkıyor. Onu da bilirsiniz. Onun için sizler de bu desteği yapınız. Evet arkadaşlar, erteleme olur mu bu sene? Büyük bir ihtimalle benim e, tahminim olur. Çünkü bu Gelir İdaresi Başkanlığı şimdi tutup vatandaşın bilgilerini paylaşırsa arkadaşlar bu olacak iş değil yani.
Ee, bir de e, şunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanımız ve Merkez Bankası Başkanı da döviz çağrısı yapmıştı. Aynı şekilde. Erteleme bu sene büyük bir ihtimalle gelecek sene sarkacak. Ama bu arada bir iki tane ülkeyi kurban verirler mi onu bilemiyoruz. Çünkü biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında Norveç'le Letonya'yı paylaşmışlar. Hiç kimsenin haberi olmadı. Yani çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli e, broşüründe bunu oradan açık açık gördük. Paylaşmışlar. Ondan sonra bilgilendirme yapıyorlar. Diyor ki işte yirmi beş Ağustos'ta rehber çıkmış. Eylül'ün sonunda da diğer ülkeleri elli dörtü paylaşacaklardı. Sonra da kıyam biraz kopunca şey bu kıyamet. Neyse onları da paylaşmadılar. İşte Almanya'nın da dahil olduğu beş ülkede sonradan paylaşacaklar. Arkadaşlar şimdi büyük bir ihtimalle şu ortamda Türkiye'nin Türkiye'nin dövize de ihtiyacı olduğu ortamda e, paylaşım zor. Ha, bazıları diyebilir Avrupa topluluğu sıkıştırır mı kıştırır. Önceki videolarımda zaten açıkladım arkadaşlar. Avrupa topluluğu Türkiye'yi hiçbir zaman e, yani diş, dişleyemez şu şartlarda. Yani ne oldu? Şubat ayında uyarı vermiş, Mayıs ayına sonuna kadar işte paylaşın. Yani O E C D takvimine uyun. O E C D takvimine uymak ne demek? otuz Eylül iki bin yirmi birde paylaş diyor. Her altı ayda bir toplanıyor bunlar. Türkiye gri listedeydi zaten. Kara listeye almayla tehdit ediyorlar. Onu da bilin yani Türkiye yeni gri listeye almadı. Türkiye geçen yılda gri listedeydi. Bu sene de gri listeye de olmaya devam ediyor. Yani bunlar her altı ayda bir toplanıyorlar. Şimdi Ekim ayında toplanacaklar. Türkiye oraya gidince ne yapacak? Büyük bir ihtimalle gene zaman alacak. Türkiye öyle veya böyle ne kadar ekonomimiz şu anda iyi durumda değil ama Türkiye'yi Avrupa topluluğu kolay kolay dişleyemez. Veya dünya dişleyemez. Avrupa topluluğu yirmi yedi ülke paylaş diyor. yüz kırk ülkeyle paylaşacak. Arkadaşlar şu andaki e, yani büyük bir ihtimalle paylaşım olmayacak. Ama arkadaşlar e, öyle veya böyle gayri resmi veya gayri resmi olarak bu erteleme kararını bekleyene kadar işlem yapmayınız. O olunca da ben sizi bilgilendireceğim ki alırım bilgiyi. Bu ara seyahat edemiyoruz. Bir senedir Türkiye'ye gittiğim yok. Seyahat etsem gidip yüz yüze görüşme imkanım olabilir. Oralardan daha etkili olurdum ama şimdi ne yapıyoruz? Mail'le veya WhatsApp'tan gönderiyoruz sağa sola şuraya iletin, iletilmesi için diye ki gidiyor yani. O irtibatım var, onu bilin. Çünkü kaynak vermememiz lazım. Her zaman sağ olsunlar yardımcı olanlar var. Ben de sizler adına elimden gelen geldiği şekilde sizlerin isteklerinizi ileri doğru iletiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bu da en büyük hata neydi bu otomatik bilgi paylaşımında? Gurbetçiyi bilgilendirmemek. iki bin on bir yılında imza atılmış buna. Ali Babacan Başbakan Yardımcısı ekonomiden sorumlu. Ondan sonra iki bin on yedide Mayıs ayında meclisten dört partinin oy birliğiyle geçmiş ki ondan sonra o partilerde yani bu geçmişte gurbetçi seçmenini bilgilendirmeler lazımdı. Büyük suç hükümetin ama diğerlerinde de bu suç var. Ondan sonra Mayıs ayının, Mayıs diyorum, iki bin on sekizin başında Ocak ayında zamanın Maliye Bakanı Nabi Ağbal demiş ki biz demiş altyapıyı tamamlıyoruz. iki bin on dokuzda paylaşım yapacağız. Yani ne demiş? Paylaşım yapılacak mı? Yapmış. iki bin on dokuzda Letonya, Norveç'i vermişler.
E Mustafa Yener Erdoğan ne diyor şimdi, çıkmış parti değiştirmiş. E diyor milleti bilgilendirmediler. İşte üç sene zaman versinler. E Mustafa o zaman AK Parti'deydi. iki bin on yedinin Ağustos ayında demiş ki gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz. Gerekli işlemleri yapacağız falan filan. E üç sene uyumuş ondan sonra devlet. Kendi de parti değiştirmiş ondan sonra. Yerine gelen zaten e, bir, bir şeyden anladığı yok. O da ne oldu? Tayyip, Tayyip Erdoğan da onu milletvekili yaptığına büyük bir ihtimalle pişman olmuştur yani. Evet arkadaşlar, burada geç bilgilendirme problemdi. Şu anda da gidişat, şartlar değişiyor. Sizin lehinize yani büyük ihtimal erteleme olabilir. Bekliyoruz. Ee, fazla başkalarına para kaptırmayınız arkadaşlar. Ben sizi geri geldiği zaman bilgilendireceğim. Ee, dediğim gibi doğru bilgi doğru şekilde veriyoruz. Çünkü ben sizin cebinizdeki parada e, gözüm yok. Ama kapkaççılarım var arkadaşlar. Bunlara kapkaççı diyorum diyor. Çünkü bilgiyi e, ne yapıyor? Sana doğruyu söylemiyor arkadaşlar. Yani bu yani kolay, kolay şey değil. Sana doğru söylemiyor. Yalanı söylüyor. Yalanla senin para kapmaya çalışıyorsun. Bu dolandırıcılığa giriyor yani. Dolandırıcılık bu. Dolandırmak. Zaten Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e, rehberinde yazıyor orada, paylaştım size. Yine sonuna da koyacağım. Az önce paylaştım. Sonuna da koyup. Orada diyor ki yani bunlara dolandırılmayın diyor yani. Yani verim etmeyin. E ne yapıyorlar? Bunlar buna rağmen çıkmışlar önünüze. E ben çok biliyorum. Cahilsin sen. Zekalısı. Öbürü işte diyor mali müşavirim WhatsApp numaraları altta her zaman televizyon kanallarının. Öbürü diyor işte gelin danışman illa şu. Bana özelden yazıyor bazıları. Ya falancı diyor şöyle dedi diyor işte kişisel verilerin koruma kanununa aykırıymış veya itiraz ettiği zaman üç ayda sonuç alınıyormuş. Ya kardeşim kaptırmayın para bunlara. Ben artık ne diyeyim size bundan sonra yani. Paranızı kaptırmayınız. Bekleyiniz biraz daha. İnşallah hayırlı haberler gelecek. Tatile gidebilirseniz bu yazın işinizi halledersiniz. Nasıl halledeceğinizi de anlatıyorum. Çok basit bir şekilde. Bunun Gelir İdaresi Başkanı rehberine serpiştirmiş onu. Medyanın, basının ne yapacak? Bunu size aktarması lazımdı ama Avrupa'da bu yok arkadaşlar. Avrupa'daki kanallar, televizyon kanalları veya e, oradaki e, sosyal medyadaki aktif kişiler veya gazeteci de öyle. Gazeteci de ne yapıyor? Hükümete kızmış. Hani o, o kesimde var. Paylaşıldı, paylaşıldı diyor. Önceki videomda söyledim size. Ondan sonra ne oldu? C H P milletvekili Utku Çakırözer aynı programa katıldı. Paylaşılmadı dedi. Yani ne yapıyor? Öbürü düşmanlık yapıyor. Hükümet güya paylaşmış, gurbetçiyi satmış. İşte gurbetçiye de şöyle yapıyor. Aa işte, işte siz şeysiniz nedir o? Kafanızı basmayan AK Parti'ye yüzde altmış oy veren e, seçmen olarak görüyor gurbetçinin hepsini. Halbuki onu aşağılıyor o bakımdan. Ama halbuki burada bütün herkes etkilenecek yani. Sadece AK Parti seçmeni değil. Herkes etkilenecek arkadaşlar. Bu partiler üstü. Ben de ne yapıyorum? Partiler üstü e, size programlar yapıyorum. E, ne, geri geldiği zaman hükümeti eleştiriyorum. Geri geldiği zaman öbür tarafı da eleştiriyorum. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın. Ayrıca gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri, yurt içinde bulunan ancak defter kayıtlarınıza yer almayan para, döviz, altın, menkul kıymet, diğer sermaye piyasası araçları ve taşınmazlarınızı defter kayıtlarınıza alın, bu fırsatı kaçırmayın. Üstelik vergi ödemeden, vergi incelemesi olmadan, vergiye tabi kazancınızın tespitinde dikkate almadan, yurt dışındaki varlıklarınızı bankalara ya da aracı kurumlara bildirin, bildirim tarihinden itibaren üç ay içerisinde Türkiye'ye getirin. Yurt içindeki varlıklarınızı ise vergi dairenize bildirerek banka veya aracı kurumlara yatırın. Ekonomimiz büyüsün. Bildirdiğiniz varlıkları serbestçe tasarruf edin, ister ortaklarınıza dağıtın, ister bir şirkete sermaye olarak koyun, ister yatırım yapın, ister bankada değerlendirin. Varlıklarınızla ekonomimize değer katın, hem siz kazanın hem ülkemiz kazansın. Unutmayın, bildirim için son tarih otuz Haziran iki bin yirmi bir. Ayrıntılı bilgi G I B nokta gov nokta t r ve sosyal medya hesaplarımızda. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.